Düğünde gelinlik giymen hükmünü açıklar mısınız? Hanım ablalar, bizim gelinlik diye bir savaşımız yok. Teşhir diye bir savaşımız var. Taklit diye bir savaşımız var. Gelinlik, kız dünyasının hayalidir. Gitgide de bu hayal büyüyor, artıyor. Şimdi bizim gelinlikle mücadelemiz, eski gelinlikler benim bir 30 sene önceki hoca efendilerin gündeme getirdiği gelinlikler yarı çıplak kıyafetlerdi. Şimdi Müslümanlar da giysin diye çarşaftan daha kalın gelinlikler yaptılar. Bu sorun kalktı. Ama başka bir sorun devrede. Gelinlik yerine gelinlik kaç para? 3 bin lira. 13 bin liralık saf ipekten güzel bir deptebeli kıyafet yapalım. Bunu giydiğinde deyince olmaz diyor. Yırtık pırtık olsun, kiralık olsun, kiralık gelinlik olsun, gelinlik olsun diyor. Burada küçük bir soru soruyor, neden? Neden? Bu eğer sana değer verilmeyi ölçmek içinse, 3000 liralık kiralık bir gelinlik giyeceksin, akşam alacaklar onu. 24 saat senin olacak. 13 bin liralık saf ipek, kanuninin kızının giydiği gelin, gelinlik gibi bir elbise giy. Olmaz. Demek ki mesele gelinlik giyme meselesi değil. Kültürün baskısına karşı direnememek meselesidir. Pantolon da bunun için giymek istiyor kadınlar. Pantolonda da taviz nedeni bu. Baskı, mahalle baskısı dedikleri bu. Bizim sorunumuz, Gelinlik sorunu değil. Gelinlik bayanlar arasında caiz olacak şekildeki tesettürü sağlar zaten. Şu andaki gelinlikler öyle çıplak bir gelinlik yok ortada. Ama özellikle buna direltilen, bunun olmazsa olmaz denen mantığına bir sorgumuz var. Bu sorgu da haram olmanın ötesindedir. Haramlık yok ortada. Ama ben bir hanımefendinin mücahideliğini Filistin marşı okumasıyla değil Yahudi kültürüne karşı giymem bunu demesiyle ölçerim.